Topladı. Önümüzde bir seçim dönemi var. Çalışmaları yerinden izledi, raporları aldı, tavsiyelerde bulundu. Böyle bir insandı. Kamuoyunda işte çok yaşlı olmasından dolayı bir takım e, genel çok yaşlılığından ve genel başkan olmasından dolayı bir takım eleştiriler aldı. Bu eleştirilere işte koltuk davası gibi gören insanlar, Erbakan hocamızı bir dava liderliğini, dava adamlığını anlayamayan kişiler tarafından hep eleştirildi. Ama o ne bir makam peşindeydi, ne bir mevki peşindeydi. Onun tek ideali memleketine ve insanlığa hizmet etmekti. Memleketindeki insanlığı. Daha doğrusu yalnız insanlığı, yalnız memleketimizi ve Türkiye'yi değil, bütün dünyayı imar ve ıslah etmek adına büyük bir projesi olan bir dava adamıydı. Allah rahmet eylesin, yattığı yer cennet mekan olsun diyoruz.
Amin.
Ben sizlere böyle bir selamlama konuşması yaptıktan sonra ben de sizleri dinleyeyim.
Evet, Başkanım, AK Parti Gençlik Kolu Siyasi Hukuksal Başkanı, ikinci Başkan Vekili. E, Gençlik Kolu Başkanımızın e, hastalığı nedeniyle kendisi katılamadı. Selamları var. Aynı taziye size iletiyor.
Aleykümselam.
E, Yusuf Ali Sağlak, baş üstüne, baş üstüne.
Sizler de selam söyleyin.
E, bizler biraz geç kaldık. Sizlerden özür diliyoruz. E, çünkü kendimizi yeni yeni toparlama aşamasındaydık arkadaşlarımızla beraber.
Estağfurullah.
Toparlamama süreci geçiyorduk kendimizi böyle. Hani arkadaşlarımızla beraber olma e, babında. Yeni toplandık. İki gün önce kararını aldık. Bugün de inşallah e, randevusunu alaraktan geldik. E, inşallah hocamızın mekanı cennet olur. Biz zaten bu AK Parti camiası olaraktan da Saadet Partisi camiası ve önceki partilerden zaten aynı davanın e, hamurunda yoğrulmuş insanlarız. Bu yüzden hem maddi hem manevi hem dinen hem İslami açıdan da aynı misyona sahibiz. İnşallah hocamızın da bu çerçevede bizim gösterdiği dava yolunda, bizim de büyüklerimizin gösterdiği yolda gitmek, bizim gençliğin da parti ve siyasi ba- bağlamında değil de ülke bağlamında yaptığımız her e, hizmetin Allah katında kabul olması bizim en büyük amacımız. İnşallah da bu yolda gideceğiz. Yani arka, hem bu sayede sizlerle tanışmak bizim için daha da mutluluk verdi. Tabii böyle tanışmak istemezdik ama demek ki bize kavuşanlar her zaman şunu söyler büyüklerimiz: acı günlerimizle birlikte olmak en büyük zaten mutluluk. Böyle e, birlikte olduk. İnşallah bizler sizleri memnun etmiş oluruz. Bundan sonra da inşallah görüşmek de nasip olur diyelim.
Allah razı olsun. Biz memnunuz. Tekrar teşekkür ederim.
Evet.
Tabii her şeyde bir hayır vardır.
Allah razı olsun. Evet.
Hocamızın vefatı e, böyle bir tanışmamıza veyahut da kaynaşmamıza inşallah vesile olmuştur.
İnşallah.
Tabii bize kamuoyunda bir takım böyle sorular soruyor, soruyorlar. Gazeteciler ve basın mülakatlarımızda, bazı televizyon programlarımızda hocamızın vefatı sizin partiye geriye mi götürür, ileriye mi götürür gibi sorular soruyorlar. Her şeyde bir hayır vardır diyoruz.
Evet.
Bu iş sırayla yapılan bir iştir. Bu bir bayraktır. Hocamız her canlı gibi bir fanidir. Ölecektir, ölümü tadacaktır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O hepimiz Hakk'a döneceğiz, Allah'a döneceğiz. Dolayısıyla biz aldığımız bu bayrağı insanlığa ve ülkemiz insanına hizmet etmek adına en iyi noktaya götürmek bizim boynumuzun borcu. Hocamızın vefatı inşallah hayırlara vesile olmuştur.
İnşallah.
Daha canla, daha şevkle çalışıp daha hayır olan, iyilik olan her şeyde biz motoruz ve destekleyicisiyiz. Şer olan her uygulamayın önünde de freniz. Bizim siyaset anlayışımız bu. İyiliklere, iyiye, doğruyu, adaleti tesis etmek, çirkinliklere, kötülüklere ve zulmü ortadan kaldırmak adına yaptığımız bir siyasettir. İnşallah bu konuda daha başarılı oluruz. Bundan sonra da daha sizle birlikteliklerimiz devam eder.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Hem acı Allah göstermesin, acılarımızı, acılar biliyorsunuz paylaşıldıkça azalır.
Evet. Evet.
Sizin geldiniz, bizim acımızı paylaştınız ve azalttınız. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.